Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Zalim Efendi gitmiş yukarıda. Karın yanında gelmiyor. Bir iki defa oraya gittim. Alışmış öyle kötü akşamları. Oraya giderse hiç olmaz. Dumanı görüyor musun? Duman nasıl kendini öldürüyor. Bere zalim yani. Hele hele köyün içinde asla iki tanesini bırakamam yani. İmkansız. Baş edemeyiz. Karabaş. Karabaş. Gel Karabaş. Evet arkadaşlar biz yukarı geldik Mesut'la. Ama söyleyeyim dedim. Her yapıyor biliyorsun, zalimi kov gelsin. Zalimi kovmuş, biz bu taraftan gelirken zalim öbür taraftan gitmiş. Bak Mesut orada. Neyse hazır gelmişken bir kardeş buluşması yapalım. <laughs> Ne oldu Karabaş? Bir silah patlattı. Karabaş hemen döndü bizim köpeklerin. Özellikle Duman ve Sulu'nun özelliği silah patlatınca silah patlatana saldırıyorlar. Yani kaçmıyorlar. Karabaş. Koş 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 koş. Gidelim bakalım karanın yanına gidelim. Gidelim karanın yanına gidelim bakalım gidelim. Ben sen zalimi kovdun he.
Kovdum abi.
Ya biz o taraftan gelirken o buradan gitmiş ya. Neyse sağlık olsun en azından.
Paranın önünde yemek var, kavga etmesin.
Yok yok bir şey olmaz. Karabaş öyle. Yemek için kavga edecek köpek değil. Hele hele dışarıda. Zaten ayı gibi olmuş bugünlerde, bayağı kilo almış Mesut.
Yok bak gördün mü? Kara kuyruk salladı. Asla karışmaz bir. Ama karanın önünde de o et varmış.
Evet var.
<laughs>
Ona ziyafet çektim.
Yok şey yapmaz. Gel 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 gel. Ya karanın işte en nefret huyu bu. Yani yemeği yemiyor.
Bir saattir vermişim.
Yani yemek yemesi yok ya. Aynı babası gibi. Ama mesela onlar bakayım he tamam. Karabaş. Hay gidelim Karabaş. Karabaş. Karabaş gel. Gel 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 gel. Karabaş. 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 Nasıl tetikte görüyor musunuz? Bunda nasıl bir fizik var bu manyakta ya. Karabaş. Gel bakın dur Beyaz'ın yanına götüreyim. Gel Karabaş. Karabaş. Ya Zalim Efendi içeri koyun ben gelene kadar dedim Zalim Efendi. Berüz. Perüz. Perüz. Duran Bey sen ne yapıyorsun? Lan ne oluyor orada? Karabaş, Karabaş, Karabaş. Karabaş. Karabaş, Karabaş. Karabaş orada ne arıyor ya? Dur ensi getireyim ben Karabaş'ı yakalayayım. Hazır bir yere gitmemişken. Baba direkt Beraz'ın kulübesine oraya gelmiş. Ta o zaludur. Sen de önüne gelen hepsine hırlıyorsun. Olmaz ki, gel gel gel. Gel, gel, gel. Baba görüyor musunuz? Çıktığı gibi hadi gel kaçalım. Bak görüyor musun? Seni manyak. Zalo ah. <laughs> Karabaş'a bak. Bayağı kilo almış. Bugünlerde manyak. Gel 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 gel.
Ulan düşüreceksin beni. O öyle bir çekiş gücü var ki delinin. Gel gel gel, seni bağlayayım. Ondan sonra devam edelim, gel. Zehir. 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 Harço. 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 Hele hele şu manyaklara bakın. Herço bir parazit hapı vereyim. Herço sanki kendini kaşıyor gibi. Herço. <laughs> Zalo. Deli manyak Zalo. Mardin mahallesinde yine sesler geliyor. Yine büyük ihtimalle köpekler kızan için oraya gelmiştir. Hançer. Hançer. Hançere bakın, hançere. <laughs> Harço. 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 Çotla. Aferin. Evet beyefendi. Gelecek bakalım, beyefendi gelecek mi? Zalo. Zalo bir daha yukarılara gitme. Bak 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 bak. Seni manyak seni. 200 seferdir karayla operasyon yapıyorlar. Beyefendi alışmış. Zindan. Zindan. Seni manyak seni. <laughs> Niye ağzını hep toprak yapmışsın he? Zindan.
Bakın karanın bakışları aynı zindanın bakışları. Perus. Perus. Ben seni seveyim Perus. Bizim manyak Perus. Bizim deli Perus. Zalo. Artık buralar sana emanet. Ben gidiyorum Zalo ağa. Ağaların Zalosu. <laughs> Zalo. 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 Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun.